Atatürk'ün değerini çok iyi anlamış bir toplum kesimidir.
Haneden fazla.
500 haneden.
Evet.
500 haneden fazla.
Fazla buradan. Tapu daire, tapu vergisinde Cevat Paşa geçiyor.
Hemen bugün elimizden
That Ambassador Paris can join the meetings tonight, even
Birçok batılı devletler ve uluslararası kuruluşlar bu konuda Filistin halkına verdikleri sözleri gereğince yerine getirmiyorlar. Avrupa Birliği'nde Kıbrıs Rum yönetiminin tam üyeliği takvime bağlandığı sırada eğer sözümüz dinlenmiyorsa eyleme geçme zamanı gelmiş demektir.
Altısı tamamen, beşi bizden 11 evli.
Evet.
Halkta bir şey oldu.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun efendim.
Cümlemize, cümlemize. Sağ olun. Hoş geldiniz, buyurun. Bir güven vermektedir ilgileriniz, herkesin ilgisi. Sağ olunuz. Büyük felaket atlattık.
Evet. Buradaki ağacı yakmış, Evi yakmamış.
Evet. Öyle. Rüzgarın süratiydi o. Çok sağ olun.
Evet.
100 milyon veriyor Sayın Bülent Ecevit ve eşleri.
Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hem hasarı yerinde görmek, hem Kıbrıslı kardeşlerimize geçmiş olsun dileğinde bulunabilmek.
Sayın Bakanım.
Bayağı korunmuş, yani bazen binaların bahçesine kadar girmiş, ağaçları yakmış.
Demokrasi aynı zamanda sabır isteyen bir rejimdir. İnşallah önümüzdeki seçimlerden sonra kendi oylarınızla gönlünüzce bir hükümeti sizler oluşturursunuz.
Sayın Başbakan bu görüşmemizde lütfetti. Şimdiye kadar hükümet kurma girişimleriyle ilgili çalışmalar hakkında. Bir hükümet arayışı içinden geçiyor. Meclisin yüklü bir gündemi var. Herhalde bu konularda ve diğer memleket konularında kendileriyle görüşmekten mutluluk duyacağım. Efendim, saygılar, sefalar geldiniz.
Sağ olun.
Demokratik Sol Parti bildiğiniz gibi başından beri, bu hükümet arayışı sürecine girildiğinden beri kendimizi değil ülkeyi ve ülkenin geleceğini düşünerek öne sürdüğümüz dört koşul var. Zaten bu koşullardan önemli bir kısmı